Bu insanlara tebliğ yaparken ne yapacağız? Zorlama yapmayacağız. Ayetin devamında Allah'ımız ne buyuruyor? Efe ente tukrihun nase. Hal böyleyken insanları zorlayacak mısın? Ben dileseydim bütün hepsinin topyekun bir şekilde iman etmesini isterdim ve yapardım bunu. Hal böyleyken ben bunu dilemedim. Sınav etmek istedim ki Ebu Bekir'le Ebu Cehil arasındaki fark ortaya çıksın diye. Herkesi cennete doldurmak benim için çok kolay. Hepsine de 10 dünya büyüklüğünde yer veririm. Bu çok basit benim için. Jüpiter'i yapan, güneşi yapan, dünyanın 1000 katı büyüklüğündeki güneşi yapan, 100.000 katı büyüklüğünde cenneti çok kolay yapar. Efe ente tukrihu, ikrah ettirmek, zorlamak demektir Arapçada. Tukrihun nase. Sen insanları zorlayacak mısın? Hal böyleyken. Sen yanındaki adam namaz kılmıyor diye sen kafirsin diyecek misin? Sen ne pislik bir adamsın diyecek misin? Deme, bunu demeyeceksin. Bu senin vazifen değil. Senin yapman gereken tek şey namaz kılmamanın cezaları, namaz kılmamanın kötülükleri, belaları. Bir adamın başına namaz kılmadığı için de belalar gelir. Ne sıkıntılar gelir? Huzursuzluk, kalp kirliliği, kalbin katman üstüne siyah katman zift alması ve daha sonra inkarlara başlaması. Artık namaz kılamıyorum, günah işlediğimi biliyorum demez. Artık ne namazı ya, ben namazın borç olduğuna inanmıyorum demeye başladı. Bak zift üstüne zift gelmiş. Allah'ın hükmünü reddedecek kadar. Kur'an'da 70 yerde farz kıldığı hükmü, emri reddedecek kadar. Zift üstüne zift gelmiş. Durum buraya kadar gidiyor. Hanımına küfretme, hanımını aşağılama, onu değiştireceksin diye ikrah ettirme. Hocam ben hanımla evlendim, başı açıktı, şimdi başı örtsün diye her gün kavga ediyoruz. Etme. Niye insanları zorluyorsun diye Muhammed Aleyhisselam'a namaz kılacaksın diye zorlamayacaksın. Başını örteceksin diye zorlamayacaksın. Sohbete geleceksin diye zorlamayacaksın. Baskı yapmayacaksın. Ona sadece doğru olan şeyi anlat ve geri çek. O düşünsün, o kararı versin. Sen bir peygamber de değilsin. Kalplere hidayet edecek bir durumun da yoktur. Muhammed Aleyhisselam'a vermediği şeyi sana mı verecek? Allah dilemedikçe hiç kimse hidayet edemez diyor Kur'an.
Hiç kimse hidayet edemez diyor Kur'an.
Şu halde hanımınla olan bazı anlaşmazlıklarda sakın ona bu baskıyı yapma. Sen başını örtmediğin için ben şimdi Allah yoluna girdim, namaza başladım. Sen de başını örtmüyorsun, ben seni boşamak zorundayım. Hayır. Bir kadının başının açık olması boşanması için yeterli bir sebep değil. Bu kadın namussuzluk yapmıyor. Bu kadın sadece günahlardan bir tanesini işliyor. Başı açık olma günahı. Başı kapalı olup da namaz kılmama günahı. O ne olacak? Bu günah değil midir? Başı kapalı ve namaz kılıyor olup da gıybet yapma günahı. Altın günü yapıyoruz deyip 3 saat gıybette kalma günahı ne olacak? O komşuyu eleştiriyor, bu komşu bunalamış diyor. Şu komşu şöyle yapmış diyor. Ne olacak bu? Bak bu da bunun günahı. Her insanın bazı zayıf noktaları vardır. Yumuşak karnı vardır. Her insan. Bu vardır. Zaten günah işlemezsek insan değiliz demek. Robotlaşmışız anlamına gelir. Günah işlemeseydiniz, günah işleyip tövbe etmeseydiniz Allah sizi topluca helak eder. Yerinize günah işleyip kendisine tövbe eden kavimler yaratırdı.
Kendisine tövbe eden kavimler yaratır. Bu bir hadis-i şerif.
Bu bir hadis-i şeriftir. Dolayısıyla bu hatalarımız olacak. Hanımın da bir hata yaptı diye niye hemen çarpıyı atıyorsun üstüne? 3 tane çarpı atıyorsun ya. Hanımına başörtüsünün nasıl bir emir olduğu konusunda ayetleri ve hadis-i şerifleri bildireceksin. Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerinin hayat hikayelerini ortaya koyacaksın. Delilleri ortaya koyacaksın. O konu hakkındaki hocaların vaazlarını izleteceksin. Karışmayacaksın. Baskı yapmayacaksın. Sıkmayacaksın. Muhammed Aleyhisselam'ın hadisini unutma. Sizin en hayırlınız hanımlarına karşı en iyi davrananlarınızdır.
Hanımlarına karşı en iyi davrananlarınızdır.
Hanımlarınıza karşı en iyi davrananınız da benim. Benden daha iyi kimse hanımlarına davranmaz. Ahlak numunesi peygamber. Övgüler ve selam Efendimin üstüne olsun.
Ayşe anamıza diyor ki Muhammed Aleyhisselam, ey Ayşe, ben senin öfkeli olduğun halle öfkeli olmadığın, sinirli olmadığın anı çok iyi bilirim. Ayşe anamız şaşırıyor. Nasıl bilirsin diyor, ey Allah'ın Resulü bana söyler misin? Sen diyor öfkeli olduğun zaman İbrahim'in Rabbine yemin olsun diye dua edersin. İbrahim'in Rabbine yemin olsun. Araplar çok söze böyle ciddi sözlere böyle yemin olsun. O Allah'a yemin olsun diye başlarlar. Öfkeli olduğun zaman diyor bana, sen nasıl söze başlıyorsun? İbrahim'in Rabbine yemin olsun. Bana öfkeli olmadığın zaman da söze şöyle başlarsın. Muhammed'in Rabbine yemin olsun. Bakın bu peygamber karısıdır. Allah ondan razı olsun. Annemize inşallah sofrasında oturmayı, yemek yemeyi bize nasip eder Mevlamız. İnşallah. Efendimizin hanımları arasında en alimesi. Ayşe anamız 2700'den fazla hadis rivayet etmiştir. Müçtehittir. Fıkıhta da müçtehittir. Ben senin öfkeli olduğun zamanı bilirim diyor. Şimdi bir koca, karısı kocasına karşı öfkeli olduğu zaman ne yapar? Sabırlı biriyim, anlayışlıyım ve şiddeti çok az kullanırım. Hatun, şiddeti çok az kullanırım ama sabrımı zorlama istersen. Senin Müslümanlığın bu kadar. Yani çok az kullanırım ne demek? Bazı yerlerde kullanabilirim. Dikkatli ol. Müslüman bir erkek hanımına el kaldırır mı? Bak Allah'ın peygamberine. Senin bana öfkeli olduğun zamanlar da var. Ben gülüp geçiyorum diyor. Umursamıyor. Senin bunu yapman lazım. Kadın su gibidir. Erkek ateş gibidir. Erkek bir alev aldı mı sağa sola doğru alevleri fışkırtır, dağıtır. Çok çabuk öfkelenir, çok çabuk alevler yükselir. Kadın, o su olan kadın var ya, hemen o alevleri etraftan böyle suyu dökerek söndürmek zorundadır. Kadının vazifesi bu. Kadınlar sizlere örtüdür. Sizler eşlerinizi örtüsünüz. Bu ayettir. Kadın da erkeğinin ne olacak? Örtüsü olacak. Hemen suyuyla onu teskin edecek, rahatlatacak. Erkek de ateşiyle o suyu ısıtmaya çalışacak. İslam ilimlerini hanımına öğretecek. Hanımı o ilimleri öğrenip o ateşle bir ısınmaya başladığı zaman su bir ısınır, geçsin ama ısındığı zaman da soğumak bilmez. O kaynamış olan çaydanlığı bir saat boyunca eline alamıyorsun değil mi? Soğumak bilmez o su. Kadın da İslam'a bir ısındı mı o erkeği kocasını geçer. Kendisine takva pozu yapan kocasından daha fazla namaz kılar, daha çok sohbet seyreder. Bizi takip eden kadınların büyük çoğunluğu kocasının hidayetine vesile olmuş. Çocukların hidayetine vesile olmuş. Teşvik ediyor. Bak şöyle bir hoca buldum diyor. Şunu izler misin diyor. Adam namaz kılıyordu, karısı kılmıyordu ve açıktı. Şimdi karısı kapandı ve namaza başladı. Nafile de kılıyor, zikir de yapıyor ve her gün sohbetlerimizi seyrediyor. Şimdi adamı teşvik ediyor. Bak şöyle bir hoca buldum, ilimde kendini geliştir. Ev huylarının, ev geçiminin daha iyi olması için kocasının sohbetleri seyrediyor. Kadınlar da uyanık kardeşim. Uyanık. O ateşin ısıttığı suyla ne olur? Haşlanmış suyla yemek yapılır. Haşlanmış suyla çay yapılır. Haşlanmış suyla sportif faaliyetler yapılabilir. Her şey olabilir. <laughs> Kardeşler işte su, işte ateş. Kadınlar size örtüdürler. Siz kadınlarınıza örtüsünüz. Adamın bir tanesi mutfağa bir şey yazıyor.